Değerli izleyiciler, Orta Koridor'un ikinci bölümüyle sizlerle birlikte olacağız. TCL Stats kurucu ortakları bizlerle birlikte her hafta olduğu gibi Murat Şengöz ve Kürşat Oran'la Şampiyonluk Ligi Kış Mevsimi maçlarını yorumlayacağız. Yarı final maçları oynandı bildiğiniz gibi. Finalde Supermassive'le Oyun for Crew mücadele edecek. Bizler de yarı finalde oynanan iki müsabakayı yorumlayacağız. <clears throat> İki müsabaka derken tabii iki müsabaka değil, çok daha fazla maçlar oynandı. Dörder tane maç oynandı. Dolayısıyla bu maçları enine boyuna değerlendireceğiz. Team Aurora Oyun for Crew mücadelesiyle başlayalım. Oyun for Crew'in 3-1'lik üstünlüğüyle bitti.
Evet, o maç aslında çok çekişmeli geçeceğini bekliyorduk. Ben açıkçası 3-2'lik bir seri bekliyordum ama Team Aurora yarı finalden başlamanın hem avantajını hem de dezavantajını gördü diyebiliriz. Çünkü normalde yarı finalden başlayan takım daha fazla ara veriyor lige. Bundan kaynaklı aradaki hazırlık süreçlerinde sanırım bir problem yaşadılar ve daha az hazırlanmış gördüm takımı. Oyun for Crew bundan önceki bir çeyrek final serisi oynadığı için daha böyle sıcak bir takımdı. Özellikle bu maçta alt koridorların ve ormancıların önemli rol aldığını söylemiştim ve bu maçta özellikle Madness'ın performansı inanılmaz iyiydi. Agresif bir ikili vardı karşısında, Ruvelius ve Zergsting. Bu agresifliğe karşı çok güzel bazı pozisyonlarda güvenli oynayıp bazı pozisyonlarda risk alabildi ve takımını ön plana çıkardı. Oyun for Crew'un aynı zamanda orta koridorunun da etkisi çok büyük. Farklı şampiyonlar oynaması, geriye düştüğünde oyunu geride kabullenebilecek bir mentalitede olması, yani aslında yıldız oyuncu performansı diye tabir edeceğim. Çok önemli. Elwind Oyun for Crew'un yıldız oyuncularından biriydi. Zaten söylemiştik aslında takımın taktiği, özellikle Oyun for Crew'un taktiği Elwind üzerinden yürüyordu ve Elwind'e metanın en güçlü üst koridorlarından Shen'i verdiler. Shen'in şöyle bir <coughs> özelliği vardı oyunda ki bu seriye de çok fazla etki etti. Harita üzerindeki kontrolü çok yüksek. Yani örneğin alt koridorda bir olay çıktığı zaman Shen oraya dahil olabiliyor. Kendi yetenek setinden dolayı. Orta koridorda bir dezavantajlı pozisyon olduğunda Shen oraya dahil olabiliyor. Elwind gibi de iyi bir oyuncuya bıraktıkları için Oyun for Crew bu seriyi hem daha iyi hazırlandıklarını da söylemem gerekiyor. Hem de doğru oyuncuya doğru şampiyonu vererek çok güzel bir taktik sergilediler. Tebrik ediyoruz.
Sevgili Kürşat da rakamsal anlamda Team Aurora Oyun for Crew mücadelesini değerlendirecek.
Şöyle gidelim o zaman. İlk maçtan başlayalım.
Evet.
Shen Murat bahsetti zaten global etkisinden. Elwind 5-0-7'lik bir performans gösterdi. Yine alt koridora değinmek istiyorum ben de burada. 1-0-10'luk bir Madness performansı var. Madness da ölmeden tamamladı. Yalnız karşısında da Ruvelius vardı ve Ruvelius'un da takıma etkisini çok net bir şekilde görebildik. En azından ilk maçta bunu söyleyebilirim. 6-0-3'lük bir Varus performansı var ve 19K hasar vermiş. Dilerseniz ikinci maçın istatistikleriyle başlayalım. İkinci maçta da Oyun for Crew kazandı yine. Üst koridorda Elwind'in Trundle seçimini görüyoruz orada da. Orta koridorda LeBlanc vardı, Godbro oynadı ve muhteşem bir performans sergiledi. 11-6'lık bir performansı var ve 30K'da hasar verdi o. Madness'ın da 4-2-10'luk bir performansını görüyoruz. O da Caitlyn oynamıştı ve 31K'lık bir hasarı var. Ruvelius bu maçta biraz tilt oldu diyebiliriz. Hem ilk maçın verdiği bir mağlubiyet hem de ikinci maça geri başlamanın verdiği bir sorundan dolayı 1-6-4 bitirdi. Bu yüzden de biraz takımın performansını etkileyebildi. Bunu söyleyebilirim.
Özellikle bu maç için şunu söylemem gerekiyor. Godbro bir önceki seride Taliyah oynamıştı yanlış hatırlamıyorsam. O seriyi biraz kötü geçirdi o maçı. Çünkü onun üzerine odaklandılar ve Taliyah aslında şöyle bir şampiyon. Biraz daha onu koridorda rahat bırakmanız, daha çok farm alması ve geç aşamalı oyuna geçmesi gereken bir şampiyon. Bunu çok iyi değerlendirdi Team Aurora. Çok fazla baskı yaptı o tarafa ama Oyun for Crew sanırım bu oyunu okumuş olmalı. Taliyah almasına rağmen diğer koridorlara verdiği doğru şampiyonlarla, işte Shen olsun, ormancının baskın atabilen, erken aşamada baskın atabilen ormancısı olsun. Aslında Taliyah seçimini bilerek yaptıklarını ve Team Aurora'nın bu Taliyah seçimine karşı nasıl bir taktik geliştireceklerini tahmin ederek oyun içerisinde karşı bir taktik sergilediler ve ondan dolayı da ilk maçta Godbro bu kadar geri düşmesine rağmen moralinin bozulmamasını buna bağlıyorum. Ruvelius'a değindin. Evet, Varus özellikle çok 6-0-3'lük bir performans oynadı. Ama Varus'un zaten mekanikleri gereği biraz daha geride, takımın ön safında tankların ya da işte onları koruyan, kalkan veren bir kompozisyonun arkasında oynadığı için biraz daha güvenli olduğunu söyleyebilirim. Ama takım savaşlarındaki pozisyonu, aldığı riskler ya da verdiği hasar biraz bence bu ilk maçı kaybetmelerinde sebep oldu ama ikinci maçta LeBlanc performansıyla Godbro efsane oynadı. Aslında tilt olduğunun yerine Godbro Ruvelius'u haritadan sildi diyebiliriz o konuda.
Tabii ki.
Ekleyeceğim bir şey.
Bu maç için yok. İstiyorsanız 3. maça geçelim.
Diğer maça geçelim. Geç tabii ki, buyurun.
Üçüncü maçta Taiki'nin şapkadan tavşan çıkarttığını gördük yine. <laughs> 2-0 geriye düştüler. Bir şey yapması gerekiyordu illaki. Ligde de gördüğümüz Evelynn tercihini gösterdi o da. 9-3-11'lik bir performansı var. Üst koridorda da Atom'un yine çok iyi anlaşıyorlar zaten. Bir üstünlüğünü görebiliyoruz burada. 7-1-5 o da Gnar oynadı ve çok da iyi oynadı açıkçası. Onu söyleyebilirim. <clears throat> Bir ekstra şey daha. 4. maçta Evelynn'i banlattırdılar. Yani Taiki çok iyi oynadı. Bu yüzden dolayı.
Evet, yani şöyle aslında Evelynn çok zor bir şampiyon çünkü çok kırılgan. Haritada çok fazla hakimiyeti olmasına rağmen yüksek hasar verebiliyor ama çok çabuk ölebiliyor ki bunu zaten orman rolü için çok fazla istemezsiniz. Çünkü orman rolü biraz daha her koridora baskın atabilen, takımı toparlayan, işte biraz daha aslında güvenli bir seçim olması gerekiyor. Ama bu noktada Kürşat'ın da dediği gibi seri 2-0 iken bazı riskleri almanız gerekiyor. Kazanacak hamleyi yapmanız gerekiyor ki maç 5 maçlık bir seride 2-0 gerideyseniz artık o şapkadan tavşan çıkarmayı gerçekten göstermeniz gerekiyor. Bu noktada Taiki'nin imza şampiyonu olan Evelynn'i tercih ettiler. Ki Atom'un da zaten yüksek, yüksek performansı biraz da Taiki'nin bu seçiminden kaynaklı. Çünkü Evelynn'in mekanik olarak diğer şampiyonlara göre şöyle farklı bir özelliği var. Haritada onu göremiyorsunuz. Yalnızca yanınıza yaklaştığında görebiliyorsunuz. Ki Taiki de zaten çok tecrübeli bir oyuncu. Ne zaman nerede olması gerektiğini bilen bir oyuncu. Bundan kaynaklı Evelynn performansı çok yüksekti. Ki bunu zaten Oyun for Crew fark etmiş olmalı ki biz buna karşı bir taktik geliştirmedik. Yasaklama hakkını bir dahaki maçta Evelynn'den yana kullandılar.
Evet.
Var mı bir şey?
Bu maç için yok.
Diğer mücadeleye. Geçelim değil mi?
Dördüncü maç var bir de.
Dördüncü maçı, evet.
Bu da son maç. 3 yapan kazanıyor biliyorsunuz. 5 maç üzerinden oynanıyor. Dördüncü maçta Oyun for Crew'in çok baskın bir performansını istedik. Neredeyse her koridorda çok iyilerdi. Burada da Madness'ın performansı ve Wendelbo'nun performansına dikkat çekmek istiyorum. Madness 6-1-17 oynadı ve 341 gibi bir farm yaptı. Bu farm konusu da biliyorsunuz League of Legends'da zaten çok önemli. Madness da bunu en iyi yapan oyunculardan bir tanesi. Wendelbo'nun sürekli kış mevsiminde öldüğünden, önde yakalandığından bahsediyorduk. O da 3-1-20'lik bir performans gösterdi ve gerçekten muhteşem bir istatistik. Zaten söylemiştik, Evelynn banladılar. Bu da kazanmasında bir etken oldu bence. Karşı tarafta ise Zergsting'i görüyoruz. Bir Brand tercihi var ve 0-8-5'lik bir Brand tercihi var. Bu şekilde söyleyebilirim rakamları.
O noktada şunu ekleyebilirim. Brand tercihi bence doğru bir tercihti. Şöyle bir risk almanız gerekiyor ve takımda bir hasar eksiğiniz de vardı o maç özelinde konuşmak gerekirse. Zergsting yükü omuzlarına aldı. Ben bir şeyler yaparım diye düşündü ama ne yazık ki takım içindeki o harita hareketlerinde yaptığı yanlış hareketlerden dolayı o performansı düştü ama Brand şu anki metada support olarak, yani destek rolünde güçlü bir tercih.
Diğer seriye geçebiliriz.
Evet, diğer seriye geçeceğiz. Yarı finalde oynanan diğer maç Supermassive 1907 Fenerbahçe mücadelesi. Aynen ilk maçta olduğu gibi, yani az önce paylaştığımız maçta olduğu gibi 3-1'lik bir skor gözümüze çarpıyor. Sevgili Murat.
Evet, şöyle Supermassive zaten geçen hafta konuşmuştuk. Hatta geçen hafta şey demiştiniz, ilk defa
Senin zaten öngörülerin tuttu, evet.
<laughs> Evet, şöyle demiştiniz hatta, hayatımda ilk defa bir Fenerbahçe galibiyetinden bahsediyorum diye.
Evet.
Aslında geçen hafta <coughs> bahsetmiştik. Supermassive bu ligi gerçekten domine eden, belki de bu ligin biraz daha üstünde olan bir takım. Ama hala kendini dünya arenasında geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Supermassive ilk maçı kaybederek çok büyük bir şok etkisi yarattı. Çünkü Fenerbahçe gerçekten çok iyi hazırlanmıştı maça. Ama özellikle Fenerbahçe'nin global etkisi, yani bu zamana kadar Fenerbahçe'nin ligde en zayıf halkası olarak tabir edilen işte ormancı rolündeki Reach gerçekten çok güzel performanslara imza attı. Özellikle ölüm, katletme ve asist oranları çok iyiydi. Ama buna rağmen ilk maçı kazandılar ama serinin devamında Fenerbahçe'nin aslında kaliteli bir rakibe karşı, yani Supermassive gibi kaliteli bir rakiple karşı karşıya geldiğinde diğer eksikliklerini de görmüş olduk. Bence taktiksel anlamda çok fazla büyük eksiklikleri yoktu. Ama özellikle Thaldrin ve Frozen çok iyi performans göstermesine rağmen, buna Reach'i de belki biraz katabiliriz. Ormancı rolündeki oyuncuları katmamıza rağmen alt koridorunda çok bariz bir kalite farkı. Yani belki de mental olarak maça çıkmadan önce yenilmiş bir alt koridor olarak tabir edebilirim. Çünkü karşısında ligin gerçekten çok domine edebilecek bir işte Zeitnot, Dumbledore gibi bir ikili var. İkisi de All Star diye tabir edebileceğimiz yıldız oyuncular kendi rollerinde. Belki Fenerbahçe'nin alt koridoru bu maça çıkmadan önce kendini yenik hissetmiş olabilir ve ondan açıkçası serinin genelinde ondan kaybettiğini düşünüyorum. İlk maçta kazanmalarına rağmen.
Fenerbahçe'nin aldığı bir puanı, bir maçı ne yorumluyorsun?
Şöyle, o biraz sürpriz.
Domine eden bir takım olduğundan bahsettin ya.
Tabii şöyle de düşünebiliriz.
Supermassive'in.
Supermassive aslında karşısında hangi takım olduğunu biliyor ve nasıl bir oyun sergileyeceklerini az çok tahmin ediyor. Bence Supermassive de bu kadar iyi bir Fenerbahçe beklemiyordu. Çünkü özellikle Ormancı'nın oyuna genel olarak bu metada çok hakim olduğu için söylüyorum. Reach'in bu performansı gerçekten biraz üst bir performanstı. Bunu biraz çeyrek final mücadelelerinde bize HVA maçında göstermişti. Artık Reach'in yavaş yavaş düzelebildiğini, en azından doğru yerlerde doğru hamleler yapabildiğini. Ama tabii ki bu bir takım oyunu, bireysel oyun değil. Bundan kaynak Supermassive bence ilk maçta Fenerbahçe'nin bu kadar iyi hazırlanmış olabileceğini düşünmedi. Ve biraz daha verdiği kararlarda daha güvenli olmaya çalıştı ama şöyle diyeyim size, Supermassive ne kadar güvenli olmaya çalışırsa çalışsın Fenerbahçe çok ufak bir risk olsa bile orayı hep zorladı ve oradan maçı kazandı ilk maç için konuşmak gerekirse.
Evet, Kürşat da yine rakamları bizlerle paylaşacak.
Tabii ilk maçın rakamlarına bakalım o zaman. Thaldrin'in Frozen'la olan ilişkisinden bahsetti Murat. Thaldrin ilk maçta Nautilus oynadı ve 0-1-16'lık bir performansı var. Reach'in yine aynı şekilde 2-0-14'lük bir performansı var. Pedin'a baktığımızda sadece ilk maç özelinde karşı tarafa karşı çok baskın gözüktü. En azından skor anlamında. 12-2'lik bir performansı var ve Japonya'da 2-1-9 gitmiş. Tabii bunların yanında Frozen biraz sönük kalmış en azından KDA bakımından. 3-2-12. Ya baktığımızda bu da çok iyi bir performans. Ama diğerlerinin yanında biraz az gibi gözüküyor.
Çünkü o maçta çok fazla ormancı baskısı aldı.
Evet.
Ondan kaynaklı bir geri düşme oldu ama
Ama şöyle de bir şey vardı. Zaten yayında da bahsettiler bundan. Thaldrin Reach'ten fazla baskı atmıştı. Zaten skorunda da bunu görüyoruz.
evet.
16 asisti var Thaldrin'in ve büyük kısmı da bunların orta koridorda.
Evet. Evet, doğru.
Sen tek maçı mı yorumladın şu anda?
Evet.
Evet, tek maçı söyledim.
Öyle öyle mi gidelim?
Evet.
Şöyle yani serinin genelinden de bahsedebilir Kürşat Bey. Diğer rakamlarda
Ay, az önceki maçın tamamını yorumladın. Şu an tek
Hayır, ya tamamını
<laughs>
maçı yorumladın.
yorumladık ama istatistik verip üzerine Murat yorum yaptı.
Az önce pası attım sana, 4 maçı birden yorumladın. Şu anda bir tane maçı yorumladın.
<laughs> Ya hayır, devam edelim.
<laughs>
Hiç sorun yok.
Ya bence devam et. Yani.
Tamam. İkinci maça geçelim o halde.
Ardından Murat bir kez daha yorumu alır.
Tabii. İkinci maçta Fenerbahçe çok üstün bir şekilde başladı. Gold farkından da bunu görebiliyorduk. Üst koridorda Thaldrin Renekton seçimi yapmıştı ve karşısında Fab Fabulous Shen tercihinde bulunmuştu. 1-3-11'lik bir KDA'sı var Fab'in. 260 farmı var ve karşısındaki Renekton 1-4-6 giderken 351 farm yapmış. Yani ayrı kittirirken karşısındaki Shen'e nazaran daha fazla minyon almış. Naru ve Zeitnot'un takıma katkısından bahsedebiliriz burada. Naru 3-1-18'lik bir Ahri performans sergiledi. Ashe 6-2-7'lik bir performans gösterdi ve Ashe'in 36k hasarı vardı ki bu karşı takımda ADC'nin iki katından daha fazla. Yine Fenerbahçe tarafına baktığımızda da Frozen'ın bir Zilean tercihini gördük ve Ahri'ye karşı çok baskın bir şekilde oynadı. 7-3-1'lik bir performansı var onun da. Yalnız bu maçta Lucian oynayan Pedin çok sönük kaldı. Yani Fenerbahçe'den çok bağımsız oynadı diyebiliriz. 0-2-5'lik bir performansı var onun da. Zeitnot'un bu kadar iyi olmasının Sebeplerinden bir tanesi aslında bu. O maçtaki Peda'nın biraz geriye düşmesiydi.
Onun da aslında şeyi şöyle, özellikle Zilean kompozisyonlarında böyle çok Zilean çok tercih edilmeyen bir şampiyon oyunda. Zilean kompozisyonu alıyorsanız eğer biraz daha ön saflarda durabilecek tanklarınızın, işte ormancınızın biraz daha işte kitle kontrol etkisinin olması gerekiyor. Thaldrin'e koridor kazandıran bir tercih vermiş olabilir Fenerbahçe. Renekton almış olabilir Thaldrin. Ama özellikle takım savaşlarına girdiği zaman takım Renekton'un etkisiyle Shen'in etkisinin arasındaki farkı çok bariz bir şekilde görebiliyorduk. Renekton biraz daha aslında birebir kazanan, işte tekil koridorları kazanabilen, yani solo queue diye tabir edebileceğimiz solo queue oyunlarına yönelik bir şampiyon ya da oyun stili Shen'e karşı sadece ayrı kittirme yapacak. Belki de işte çok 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 öne geçip çok agresif olup koridorda koridoru kazandırıp sonra takımına yardım edebilecek bir pozisyondayken Fenerbahçe Renekton tercihini biraz daha güvenli oynadığı için, o riski ilk maçta aldığı riski bu maçta alamadığı için bence bu maçta geri düştüler. Zilean'ı Frozen gerçekten çok güzel oynadı ama karşısındaki kompozisyon çok çok daha iyiydi.
Ya bir ara şöyle bir şey vardı. Hani Zilean giriyor, ultiyi basamadan ölüyordu.
Evet, işte o kitle kontrolün, işte karşı takımın kitle kontrolünün çok fazla olmasından kaynaklı Zilean'ı direkt aradan çıkartıp o ultiyi, onun çok güçlü bir ultisi var. O ultiyi attırmadan takım savaşını kazanıyorlardı ki zaten son 3-4 takım savaşında hep aynı taktiği gördük.
Evet. O zaman müsaadenizle 3. maça geçeceğim ben.
Evet, tabii ki.
3. maçta Supermassive'in muhteşem bir AD carry'si var biliyorsunuz. Zeitnot. Dumbledoge'la uyumunu her zaman söylüyoruz ve yine muhteşem bir Lucian oyununu gördük. 8-1-5'lik bir oyun vardı ve bir pozisyonda hatırlarsın orta koridorda 3'te 3 attı.
Orta koridorda evet.
Takımı gerideyken 3'te 3 attı orada. Yine Vladimir tercihinden bahsedeceğim Naru'nun. 2-1-7'lik bir performansı var ve o da 22K hasar vermiş.
Evet.
Maçta en fazla hasar veren oyunculardan bir tanesi.
Bu orta koridora başladığımızdan beri bu Vladimir'le alakalı çok ilginç bir diyalogumuz vardı hatırlıyorsan.
<laughs> Evet. Syndra.
Yine evet, Frozen'a karşı biri Vladimir oynamıştı galiba.
Immortore oynamıştı ve Syndra haritadan silmişti.
Evet, Immortal oynamıştı.
Bir daha meta'ya dönmez diye konuşuyorduk.
Evet ama şu an o kazanan maçta sanırım Vladimir oynandı Frozen'a karşı.
Evet.
Bu işin esprisi bir yana bu maç özelinde
Kimin şu an tezi çürütülmüş oldu yani?
<laughs>
Kürşat Bey'in tabii ki de.
Ya ben orada esprisine söylemiştim.
Sen çok iddialı mıydın?
Yok, iddialı değildim ama Frozen'ın muhteşem bir performansı vardı Immortore karşısında ve hani diyorduk ki artık bir daha oynanmaz Vladimir. Ama Frozen yine aynı Vladimir'e karşı bu sefer Çok bir varlık gösteremedi açıkçası. 1-5-4 bitirmiş bu arada.
Evet, şöyle özellikle bu maç özelinde Zeitnot'un Lucian tercihinin yanı sıra Zeitnot'un psikolojisinin de gerçekten finali çok fazla istediğini görebiliyorduk. Çünkü takımı geride olmasına rağmen bu kadar agresif oynayıp işte ben bu takımı taşıyacağım, işte takım çok geride ama benim bir şeyler yapmam gerekiyor demesi, o kararlılığını hissettik ki o orta koridordaki o pozisyonun bence temel anlamda psikolojik sebebi tamamen buydu. Çünkü takımı geride olmasına rağmen Zeitnot bir şeyler yapmaya çalışıyordu ki takımın o kompozisyonda işte Shen, Ivern, Vladimir, Lucian ve Karma kompozisyonunun tek hasar kaynağı. Yani ani hasar verebilecek tek şampiyonu Lucian'dı ama tabii geç aşamada Vladimir işte süreye bağlı bazı hasarlar verebiliyordu. O yüzden orada eğer bu kompozisyonda Zeitnot geri düşmüş olsaydı ya da bu kararlılıkta oynamamış olsaydı Supermassive bu maçı kaybederdi ve Zeitnot gerçekten ne zaman ne yapacağını çok iyi biliyor. Orada aldı sorumluluğu üstüne ve takımını taşıdı diye tabir edebilirim.
Ya şöyle de bir şey var şimdi.
Kaldı mı başka maç?
Başka maç, son maçımız kaldı seride.
Tam son maçı da yorumlayalım. Çok az vaktimiz kaldı. Biraz bir nebze final maçını sormak
Tabii.
Tabii.
istiyorum çünkü.
Son maçta Naru'nun baskın bir performansını gördük. Yine Zeitnot'la beraber Naru 8-1 üçlük bir performans sergiledi Ahri oyunuyla. Zeitnot da Varus oynadı. Onun da 5-1 üçlük bir performansı vardı. Ve en fazla hasarı veren yine Naru'ydu burada. Tabii karşı takımda bir Aatrox seçimi vardı. En fazla hasarı bu ikisi verdi. Thaldrin'de Aatrox oynadı. Ligde bu sezon ilk defa oynandı. Bundan bahsedeyim.
Eller titriyordu tabii.
Tabii ki.
Yani şöyle maç seri 2-1 artık finale çıkıp çıkmama mücadelesi. Bambaşka bir tercih yapmışsınız. Aatrox imza şampiyonu, daha demin Taiki'de bahsettiğimiz gibi çok farklı bir seçim. Meta'ya gelebilecek bir seçim. Bundan sonra çok göreceğimizi düşünüyorum Aatrox'u. Thaldrin bir şeyler yapmaya çalıştı ama dediğim gibi alt koridordaki o kalite farkı biraz bu serinin şeyini belirledi. Şemasını belirledi.
Ya ona şöyle de bir örnek verebilirim. Zeitnot 4 maç boyunca hiçbir maçta farm olarak Padden'ın altına düşmedi.
Arkasın, evet. Onun da büyük bir etkisi var.
Hep öndeydi.
Final maçını
Tabii ki.
Evet, final maçına bir geçelim.
geçelim.
Yani final maçını aslında haftaya konuşmayı planlıyorduk fakat bir nebze değinmekte fayda var.
Evet.
22 Nisan'da Volkswagen Arena'da oynanacağını söyleyelim. Biletlerin tükendiğini de paylaşmakta fayda var. O kadar büyük bir ilginin olduğunu zaten buradan da anlamaktayız. Volkswagen Arena hakikaten muazzam bir yer, çok büyük bir yer. Ona rağmen biletler tükenmiş. Yorumun ne buna karşın?
Şöyle Supermassive Oyun for Crew mücadelesi olacak.
Bence çok heyecanlı bir seri bekliyorum. Ama buradaki aslında Oyun for Crew'un direncine bağlı. Çünkü
Yine domine edeceğini düşünüyor musun?
Supermassive, evet, Supermassive bence yine domine edecek ama işte buradaki o direnç çok önemli. Fenerbahçe geçen Supermassive Fenerbahçe serisinde Fenerbahçe ilk maçta bu direnci gösterdi ama ikinci maçı çok kolay kaybedince burada biraz Supermassive'in de özgüveni kendine geldi ve seriyi çok rahat kapattılar. Eğer Oyun for Crew gerçekten bu finale hazırlandıysa ki final oynamış bir oyuncuları da var. Elwind daha önce o arenaya çıkmış, farklı bir takımla da olsa o arenaya çıkmış, o sahnenin tozunu yutmuş diye tabir edeceğim bir oyuncuları var. Ama karşısında da başarıya çok aç Supermassive var. Supermassive'i yetenek konusunda Oyun for Crew'e bir tık önde geldiğini söyleyebiliriz. Ama Supermassive her zaman bu lige katıldığından bu yana final oynayan bir takım. Ama Oyun for Crew öyle değil. O yüzden ben bu maçı biraz böyle Arsenal Galatasaray gibi düşünüyorum. UEFA Kupası finali gibi. Bir tarafta başarıya çok aç bir takım var. Bir tarafta da final oynamaya alışkın bir takım var. Bence Oyun for Crew final olduğu için çok fazla değişken var ama Oyun for Crew eğer gerçekten kendine inanıp kendini ileri atarsa bu maçı kapatabilir. Ama Supermassive'in de buna izin vereceğini çok sanmıyorum. O yüzden bu seride ilk iki maç gerçekten çok önemli.
Yani öngörün Supermassive'in favori olarak onları görüyorsun.
Supermassive'in kazanacağından yana. Evet, evet.
Sen Kürşat?
Ben de aynı şekilde Supermassive'i favori görüyorum. Çünkü Murat bahsetti zaten, lige katıldıklarından beri sürekli finaldeler ve Türkiye Büyük Finalini kazanmadılar. Bunu daha fazla istiyorlar. Oyun for Crew ilk defa finale çıkan bir takım. Geçen mevsim düşme hattından kurtuldu. Ancak oradan buraya gelmesi çok büyük bir başarı onlar için. Bir dahaki mevsimlerde daha iyisini bekleyeceklerdir onlardan. Ve Supermassive bence bu sezon çok hak etti. Şanssız iki mağlubiyet aldı sadece. Son hafta bir mağlubiyeti vardı Galatasaray'a karşı. Bir de öncesinde Galacticos'la oynamışlardı. Onlara yenilmişlerdi. İki mağlubiyet var ve kazanabilecekleri maçlardı. Bence yine çekişmeli bir seri olacak ama Supermassive'in net bir şekilde kazanacağını düşünüyorum ben de.
Net bir şekilde söylüyorsun yani.
Evet.
Rakamlar her zaman doğru söylemez.
Ama geçen hafta şöyle bir şey söyledik Fenerbahçe serisiyle alakalı.
Sen oranlara binaen şu an söylüyorsun galiba ama.
Evet, Supermassive
Bak Murat daha temkinli yaklaştı.
bence kazanacak dedim geçen haftada Fenerbahçe karşısında çok net kazanacak dedim. En fazla bir seri verirler dedim. Ve aynı şekilde oldu.
Tamam. Eyvallah. Peki öyle olsun bakalım. <laughs> Muratçım, Kürşat çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür
Her
Biz teşekkür
ederiz.
hafta olduğu gibi geldiniz, kırmadınız.
ederiz.
Çok sağ olun. Değerli izleyiciler, Orta Koridor'un bu haftalıkta sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.